Herkese merhabalar arkadaşlar. İstanbul Kart'ta nasıl para yüklenir cep telefonundan onu anlatacağım arkadaşlar bu videomda. Öncelikle telefonumuzun N F C özelliğini açıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle tuttuğumuzda zaten otomatik akbili algılıyor. İlerleyen sürede bunu daha net göreceğiz. Aynı zamanda bir banka uygulamasına gireceğiz arkadaşlar. Oradan ödemeyi gerçekleştireceğiz. Para aktarımını oradan yapacağız. Şu şekilde Garanti'nin uygulamasına giriyorum arkadaşlar. Banka uygulamasına girdikten sonra işlemler kısmından şu şekilde ödemeler çıkıyor arkadaşlar. Ödemelerde ulaşım kartları, İstanbul kart yükleme çıkıyor arkadaşlar. Burayı da seçtikten sonra ben daha önce yüklediğim için benim akbilim şu an kayıtlı. Oradan seçtiğimiz arkadaşlar on T L, yirmi T L, elli T L, diğeri seçtiğinizde daha yüksek rakamlar seçebiliyor, elle yazabiliyorsunuz. Ee, şu anda on T L olarak seçtiğimizde ödeme aracını seçip onay verdikten sonra akbili telefona yaklaştırıp yükleme gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu şekilde ee, gerçekten hayatımızı kolaylaştıran bir teknoloji uygulaması. Bankanın sağlamış olduğu ve telefonun N F C özelliği sayesinde gerçekleşiyor. Normalde e, bazen e, akbilimizde para olmuyor. E, yüklenecek yerde çok uzakta oluyor mesela. Mağdur oluyoruz. Ama şu uygulama gerçekten herkesin şu an cebinde yani. Herkesin bir banka hesabı var ve akbili var. Gündelik hayatta hepimiz kullanıyoruz. Öğrencisi, işe gideni, çalışanı. Herkesin akbili var ve para yükleme gere- gerektiriyor. Bu uygulamada gerçekten buradan çok kolay evde oturduğun yerde halledebileceğin bir işlem. Videomu faydalı bulduysanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı beklerim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.